Beşiktaş'ta üç sezondur forma giyen ve takımın vazgeçilmez isimlerinden birisi olan Gedson Fernandes, sürpriz bir şekilde ayrılık kararı almıştı. Yıllık bir nokta üç milyon euro garanti ücret alan Gedson Fernandes yönetim ile yaşadığı görüş ayrılığı sonrasında yirmi artı beş milyon euro bonservis karşılığında Spartak Moskova'ya transfer edildi. Fernandes, Rusya'da gollerini atmaya devam etti. Yıldız oyuncu Spartak Moskova formasıyla ilk kez ağları havalandırdı. Fernandes gollerini atmaya devam ediyor. Spartak Moskova, bugün Rusya Premier Ligi'nde Zenit ile karşı karşıya geldi. Gedson Fernandes, Moskova'daki Lukoil Arena stadında oynanan karşılaşmaya ilk on birde başladı. seksen üç numaralı formayı giyen Fernandes karşılaşmanın otuz dokuzuncu dakikasında Christopher Martins yaptığı ortaya kafa vuruşuyla Spartak Moskova'yı iki ila bir öne geçiren golü attı. doksanda attığı gol iptal oldu. doksan dakika boyunca sahada ter döken Gedson Fernandes'in bir golü de iptal oldu. altmış üçüncü dakikada Zenit, Sobolev ile iki ila ikilik beraberliği yakaladı. Karşılaşmanın son dakikasında ise Spartak Moskova kazandığı penaltı ile öne geçme şansı yakaladı. Topun başına geçen Barco penaltıyı kaçırırken, geri dönen topu Gedson ağlara gönderdi. Ancak, gol penaltı atışında Arjantinli golcü Barco'nun topa iki kere dokunduğu için iptal edildi. Maç iki ila iki sona erdi.